Vezüv'e dikkat edin. Burası da alanın haritası. Tezgahta bir ekmek, birkaç tane ceviz ve fıstık parçası, zarlar ve kadınlar. Bunlar saygınlığı olan kadınlar. İsimleri Vesonia, Ivilia, Aleia. Bir sürü isimler var. Her şey 79'da milattan sonra yanardağın patlamasıyla başladı. Onlar için kötü oldu ama insanlık tarihi gerçekten bir miras kazandı. Bir sürü hikaye var burada anlatılacak ama bazılarını öyle resimler geçtikçe anlatmaya çalışayım. Hayat kadınlarının takılarıydı gördükleriniz. Kadının o dönemde de sosyal hayatta ne kadar hayatın içinde olduğunu gösteren ince işçilikler vardı. Bu arada bir sürü ev var burada ve her ev gerçekten varlıklı insanların evleri. Her birinin adı var, adıyla anılıyor, özelliğiyle. Bazılarının isimleri işte içerideki resme göre konmuş. Örneğin Kuğulu Kadın Evi gibi. Ve tamamen sokaklardan oluşuyor. Bugün yaklaşık olarak sabah 9.30'da girdim, akşam 5.30'da çıktım. 8 saat boyunca 22 bine yakın adım attım. Sokaklarda Romalılarda evde yemek pek yenmediği için yemek genelde sokaklarda satılıyor. Ve termoglia dedikleri yerler var. Oralarda hem un öğüten değirmenler var. Hem de yemeklerin pişirildiği ve hizmet edildiği birçok sokak kenarında, köşesinde görüyoruz yerler var. Bazı evler gerçekten görmeye değer. Evlerin özelliği çok büyük olmaları. Ortada yağmur oluklarının sularının biriktiği bir havuz var evin içinde. Havuzun varlığı çok önemli serinlik ve bereket açısından. Çatılar eğri Osmanlı kiremidi şeklinde yapılmış. Ve bazı evlerin bahçelerinde gerçekten büyük asma bahçeleri var ki bu da şaraplarını kendilerini yaptıklarını gösteriyor. Bazı evler gerçekten iç yapıları çok karmaşık, çok odalardan oluşuyor. Odaların duvarları resimlerle dolu ve bu resimler evin özelliklerine göre çizilmiş, yapılmış. Bazı evleri direkt geziyorsunuz, bazılarında platformlar üzerinde yürüyorsunuz ve evde taban mozaikleri çok güzel gerçekten. Ve ben hani çocukluğumdan beri zaten avlulu evlerin hastasıyım. Burada da çok mutlu oldum bu tür evleri gördükçe ve çiftlikte acaba bunlar da yapılabilir mi? Birleştirilse aslında olur gibi gözüküyor. Kafamda bir sürü proje oluşuyor bu sayede.
Evlerin aslında hepsinin sokaktaki duvarlarında sıvaları var ve onlar üzerine yazılmış orijinal resimler var, yazılar var. Evlerin bahçelerindeki bitkiler rastgele dikilmemiş. O dönemdeki polen analizlerini yapıp o dönemde yetişen ağaçların aynılarını, endemik olanları, bölgede uygun olanları dikmişler zaten. Bazı evlerin saunaları ve banyoları var. Sıcak su sistemleri var. Sokaklarda kanalizasyon sistemleri var. Sokaklarda derin oluklu yollar var ve bunlar tamamen su taşmalarını, birikimlerini önlemek üzere eğimli yapılmışlar. Hatta kaldırımdan kaldırıma geçerken büyük taşlar koymuşlar ki suların, yağmurun çok olduğu dönemde suyun içine kimse basmasın diye. Çok etkileyici evler. Bunları görmek, gezmek, izlemek. Birçok duvarda nişler var. Bazılarının sıvaları dökük, onlarda aslında olan resimleri müzelere almışlar anladığım kadarıyla. Ama birçoğu yine duvarlarda duruyor. Çok fazla miktarda resim var evlerin içinde ki bu bir gelenek anladığım kadarıyla. Bazı evler çok detaylı ve işçilik, ince işçilik gerektirerek yapılmış evler. Burada mesela bir asma bahçesi gördük evin içinde. Hemen hemen hepsinin avlusu var evlerin. Ve dediğim gibi de bahçelerinde çok güzel dizaynlar yapılmış. Havuzlar, özellikle su çok kullanılmış ve bayağı şehrin içinde su dağıtım şebeke sistemi var. Burası Octavius Quarto'nun evi. Her evin dediğim gibi sahibin ismi var. Ve Domino diye geçiyor. Domino diye yazıyor. Yani efendi anlamında. Kadınsa sahibi, ki o çok az var, Dominus diye geçiyor. Ama standart ev duvarlarındaki mermerlerde Domino deyip Octavius diye mesela yazıyor. Aslında bu gördükleriniz havuzlar oldukça hasar görmüş, yıpranmış havuzlar ama yine de benim hani bu tarihten gördüğüm bu kadar ayakta kalabilmiş dünyada başka bir yer bilmiyorum. Efes çok iyi bir örnek aslında buna ama burası Efes'ten çok daha fazla korunmuş, doğal olarak yani korunmuş. O zaman yanardağ patladığında çok fazla kül yağmış şehrin içine, üzerine. Yaklaşık bazı yerlerde 2,80, bazı yerlerde 3,5 metreye kadar kül yükselmesi olmuş. O yüzden birçok kişi bu şehrin duvarlarına, yüksek duvarlar bayağı, bu küllerin üzerine basıp çıkmaya çalışmışlar, kaçmaya çalışmışlar. Ancak daha sonra gelen patlamayla işte Çoğu dumandan boğulmuş, sıcaktan yanmışlar. Dolayısıyla hayatta kalamamışlar. Özellikle 13 tane ne diyorlar ona, tufun olduğu, yani aslında bunlar cesetler orada kalmış bedenler ve kaldıkları pozisyonda üzerleri kaplanmış ve bunlar çürümüşler zaman içinde. Bunları tespit ettiklerinde tabii kaldırmaya kalkarlarsa tamamen kemikler, hatta bazıları onlar da yok olmuş oluyor. O yüzden yapı bozulabiliyor, yapı bütünlüğü bozulabiliyor. Orada çürüdükten sonra dış tarafta kaplama olan küller sertleştiği için o boşluğun içine alçı basarak içerideki ölen kişinin vücudunu ortaya çıkarmaya çalışmışlar ve bu yöntemle gördüğünüz işte yanmış, ölmüş şeyler, Pompei'li kaçmaya çalışan insanlar o şekilde tespit edilmiş. Bazılarının üzerinde gerçekten tuniklerinin izleri, bazılarında ayaklarındaki çarıkların izleri var. Çeşitli pozisyonlarda ama genelde işte elleri kolları bükük bir şekilde öldükleri tespit edilmiş. Bu 13 tane ölünün, en çok ölünün bir arada bulunduğu yer gladyatör evi ve bunlar fugitive dedikleri kaçaklar. Ve burada da büyük pitoslar görüyoruz. Bunlar şarap ve yiyecek saklamak için kullanılıyordu. Serin tutuyor çünkü terakota, yani pişmiş kap oldukları için. Toprağı da yarısı gömülü olduğu için gıdaları oldukça kuru ve serin tutmakta işe yarıyor. Bu 13 ölünün olduğu yer burası ve burada tek tek şimdi onları göreceğiz. Tabii cam korumanın altında. Buradaki müzede sergideki sıkıntılardan biri reflektörlü cam kullanmamışlar. Hepsi parlıyor o yüzden gün ışığı vurduğunda. Ama şurada görüyorsunuz yarı oturur pozisyonda, çok meşhurdur o görüntü. Hatta ileriki videonun ilerleyen bölümlerinde oturur pozisyonda bir tufta göreceğiz. Burada yine bunların kaçak, fugitive dedikleri kaçaklar olduğunu ifade ediyor ama çocuklar da var aralarında. Dolayısıyla bunlar bu duvarı aşmaya çalışırken maalesef boğularak hayatlarını kaybetmişler. Dediği gibi bunlara da alçı basma sistemi uygulayarak bu şeyleri, yapıları elde etmişler.
Çok etkileyici görüntüler. Gerçekten zamanı yaşatıyor insana ve o yüzden ben çok etkilendim. Çok da keyif aldım. Yorucuydu ama değdi diyeceğim şeylerden. Burası Nekropol. Nekropol yani aslında şehrin mezarlığı burası. Ünlülerin mezarları, ünlüler derken o şehrin ünlülerinin ve zenginlerinin mezarları heykellerle işte temsil ediliyor ve oldukça güzel yapılar yapmışlar yine. Bazılarında lahit, bazılarında bayağı taş örme yapılar var. Nekropolün girişinde hemen bir havuz var. Yine Nekropolün arka tarafında da 3 kişinin cesedi var. Pardon, kalıntısı var. Bunlardan bir tanesi en solda olanı genç ergen bir kadın. Ortadaki yetişkin bir erkek. Yine üçüncüsü de 7 ile 19 yaşlar arasında olduğu tahmin edilen, ki öyle yazıyor. Bence 7 ile 9 olması lazım. Bir çocuk. Burada çalışanlar hizmetleri için teşekkür ettim. Gerçekten onlar sayesinde buraya kadar geldi ama yaklaşık 100-150 yıldır burası kazılıyor zaten. Hazırlanıyor bir şekilde ama şey yapıyorlar, çalışmaya devam ediyorlar. Restorasyon atölyeleri de var aynı zamanda. Burası yine bir evin içi. Yer mozaikleri çok güzel. Duvardaki çizimler. Odalarda ya kapılar var ya tüllerle ayrılıyordu tahminimce. Kalabalık, hafta içi olmasına rağmen çok fazla turist var. Turist rehberleri her yerde bir şey anlatıyor. İnanın rehber tutmanıza gerek yok. Dinleseniz bile bir dünya şey görüyorsunuz, öğreniyorsunuz. Tabii her evin hikayesi ayrı. Her evin çizimleri vesairesi, duvarlarda anlatılan çizimlerdeki hikayeler, o dönem yaşayanların çok güzel bir kitapları da var, kitapçıları da var girişte. Orada aslında kitapları incelerseniz orada Pompei'nin şu anki haliyle daha sonra tekrar çizimlerle aslında böyleydi o zaman yaşandığı dönemde gibi gösteren kitaplar var. Bunları da göz gezdirmek çok keyifliydi. Çoğunun çatısı yok ama bazılarını çatıda yaptılar bu süreçte. Bakın bunlar hep çatısı olan evler. Yani çatısı yapılan, restore edilen evler. Ve az önce bahsettiğim evin ortasına yağmur sularını toplamak için eğik, içe eğik yapılmış çatılar. Yine her evin zenginliğini gösteren bir orta bahçesi var, havlusu var. Kimisi bu şekilde, dediğim gibi bitkilerde o dönem yapılan polen analizlerine göre tercih edilmiş. Kiremit tavan, altında ahşap rabıtalar konuluyor.
Ve her evde hemen hemen mozaikler var. Evlerden bir tanesi geometrik şekilde evdi. Birçok geometrik şekilde mozaikler vardı. O da dediğim gibi her evin ismi içinde bulunan herhangi bir resme ya da mozaiğe ya da işte duvarda yazan kişinin adına göre isimlendiriliyor. Biraz şeyle ilgili bilgi vereyim. Pompei'yi gezmek için bir audio, yani dinlemeli bir bilet alabilirsiniz. Ancak orada offline çalıştığını söylese de mutlaka bir internet başlangıcına ihtiyacınız oluyor. Onun dışında Pompei uygulaması, aplikasyonu var telefonlarda. Oradan da yine Pompei'yi indirip hem sizi haritada olduğunuz yeri gösteriyor hem de sağınızdaki solunuzdaki evlerin isimleri ve tanımlarını yapıyor. Hangi evler özellikleri olduğunu. Rehberli bir tur alabilirsiniz. Normalde sonda iki tane büyülü ev dedikleri büyüleyici ev anlamında belki iki tane ev var. Onlarda resimler çok canlı ve güzel kalmış. Onlar da ekstra satıyorlar. Ama tüm turu dinleme sistemiyle birlikte internet üzerinden 30 euroya alabiliyorsunuz. Onun dışında burada da bakın yine ölenler var. Onların blast kaplanmamış üzerleri. Onlar sadece boğularak ölmüşler, orada kalmışlar. Şey konusunda rehber de alabilirsiniz ama rehberler hep İtalyan aksanlı konuşuyor. You know, there is a house here şeklinde böyle değişik aksanları var ve çok can sıkıyor uzun süre dinlediğinizde. O yüzden hani biraz daha native İngilizce konuşan bir rehber bulabilirseniz şanslısınız. Ama dediğim gibi sistem zaten size anlatıyor. Kapıda bilet alabilirsiniz. Sıraya giriyorsunuz. Çok korkmayın sıraya girmekten. Hafta içi mülayim bir sıra vardı. İtalya burası zaten. Her şey sıra yani. Her şey için. Dondurma için bile sıraya giriyorsunuz. Dolayısıyla kapıdan bilet aldığınızda biraz daha hesaplı oluyor. Hemen girişte, ha bakın bu iki atlı at arabası aslında yanmış bu, sadece metalleri kalmıştı. Onu tekrar renove etmişler. Yani ahşap kısımlarını doldurmuşlar. Buralar işte yemek satan yerler. Köşelerde özellikle. Burası iki tane erkeğin, gay'in yaşadığı evin genel ev işletmesiydi. Ve burada çeşitli resimler var ki bunlar herkes tarafından ilgiyle izlenen, bakılan, neredeydi bu ev diye sorulan evlerden. Bazı evler neredeyse üç boyutlu gibi resimler. Çok keyifli. Bunlar aslında küçük şeritler ama gayet güzel çalışmış. Burası küçük Ne deniyor? Banyo mu diyelim, hamam. Bir de büyük hamam vardı. Yine dediğim gibi yere bastırmadıkları platform üzerinde gezdiğiniz evlerden bir tanesi bu da. Çok yüksek duvarlı evler, ortaları sütunlu ve avlulu. Ben dediğim gibi her bir evi yani defalarca benzer planda olmasına rağmen gezerken çok keyif aldım. Her bir şeyde ayrı bir ayrıntı, bir özellik yakalıyorsunuz, bir güzellik yakalıyorsunuz. Ve dediğim gibi hani o dönemi bu kadar ayakta görebildiğim başka bir yer hatırlamıyorum. Ama şunu söyleyeyim, şu gördüğünüz ayaktaki güzellikle bile aslında gerçekten o dönemde görmüş olsak, görme şansımız olsa inanın ki duvarlar sıvalı, taş gözükmüyor, resimli, pırıl pırıl her taraf ve insanların yaşam veren, hayat veren işte koşuşturmaları, şehre hayat veren koşuşturmaları içinde çok keyifli olurdu diye düşünüyorum. Zaten bütün yol bunları hayal ederek geçiriyorsunuz. Bu büyük bahçeli denize bakan, yani Napoli'de denize bakan bir villa. 3500 metrekare ya da 3000 metrekare kadar oldukça geniş bir alana yayılmış. Aşağıda büyük bahçeler ve havuz var. Üst tarafta meyilli arazide olduğu için yine evler, koridorlar, odalar, bir sürü şey var evin içinde. Yapı var, yer var yani. Bunlar da tam planı kavrayamasanız da hoş bir duygu veriyor bunların içinde kaybolmak bile. Dediğim gibi burası özellikle çok zengin birine. Burası bir fırın. Bakın bu taşlar değirmenler, un değirmenleri. Farklı boyutlarda, sıkılıkta ya da incelikte buğday öğütüyorlar burada. Arkada da fırın vardı. Burası işte bahsettiğim ekstra ödediğiniz iki evden bir tanesi. Bunların içindeki şeyler çok güzel. İzlemediyseniz Pompei filmini izleyin. Bakın bu gördüğünüz ev o filmde de benzer şekilde çatı yapısı ve sütunlarıyla tekrar karşınıza çıkacak. Hatta Pompei'nin patladığı andaki animasyonlar var YouTube'da. Onları da izleyebilirsiniz. Onlar da ayrı bir insana şey veriyor. O anı yaşatıyor gerçekten. Bu evler benim çok hoşuma gitti dizaynları. Özellikle de çatıları olunca hani hep yıkık dökük duvar, işte yerlerde sütun görmüşüzdür. Bunlar da tam yapı görünce insan daha bir keyifle şey yapıyor, geziyor buraları. Şeyler için, engeller için de platformlar var bu arada, hatırlatayım. Ama şeylerde her eve girmeniz, her sokağa girmeniz çok kolay değil açıkçası. Bazılarını sadece gezebiliyorsunuz. Çünkü sokaklardaki kaldırım taşları çok büyük. Napoli'de de böyleydi. Hatta dün biraz serzenişte bulundum. Motosikletle hoplaya zıplaya gidiyor. Düşürmemek için çok zorlanıyorum diye. Çok iri Arnavut kaldırımı dediğimiz bizim taşlardan var ki bizdeki İzmir'deki kordondaki Arnavut kaldırımlarını bilen bilir. Onların belki 10 katı kadar büyüklüğünde iri taşlardan döşenmiş yollar. Duvarlar çok güzel sıvalı ve boyalı bazı yerlerde. Bakın burada yine iki tane tuf var. Yani ölmüş insan var. Onları doldurup bu şekilde sergilemişler ama bunlar ikisiyle ilgili herhangi bir açıklayıcı yazıya rastlamadım. Yine dediğim gibi ortadan havuza dökülen yağmur suları ve ışığın ana salona girmesi tipik mimarisi Pompei'deki Roma yapısının. Burada kadınlar, hizmetli olan kadınlar genelde Yunan, çocukların yetişmesinde işte hanımların saçlarının taranması, yapılması, banyolarının hazırlanması, bütün ev hizmetlerine Yunanlı kadınlar bakıyor. Ve çoğu bunların hizmetli dedikleri köleler. Ancak toplum içinde özgürleştirilmiş köleler de var ve onlar çok iyi yerlere gelmişler. Böyle bir şansları da oluyor. Onların da hikayeleri çok ilginç. Ve evleri, zenginlikleri, onları dinlemek, izlemek de çok keyifli. Her şeyi anlatmayayım. Gittiğinizde hiç olmazsa yine öğreneceğiniz, kendi çabanızla merakınızı giderebileceğiniz fırsatlarınız olsun. Bence burası görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Diğeri de daha Vatikan'ı yayınlamadım ama Vatikan arkadaşlar. Çünkü dünya mirasını adamlar yüzyıllar boyunca toplamışlar. İyi ki de toplamışlar. Burada değinmeden geçemeyeceğim. İleride göreceksiniz ki bizim müzelerimizden ne kadar çok eser çalındığını, ne kadar çok bakımsız kaldığını ve bunların imitasyonlarının yer değiştirdiğini göreceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü bu dönem biraz değişik bir dönem. Yani çok da insan konuşmaya da ürküyor artık. Ama iyi ki British Museum bizim eserlerimizi almış götürmüş, orada koruyor. Bunlar dünya mirası. Biz koruyamazmışız, onu söyleyeyim. Yani insanların bunları nasıl koruduğunu, nasıl özen gösterdiğini Vatikan'da bir kere daha gördüm. British Museum'da görmedim ama biliyorum. Diğer müzelerde, Avrupa müzeleri de bizden götürmüş bir sürü eser var. Muhtemelen bizim müzelerimizden kaybolan eserleri de ileride özel koleksiyoncularda ve müzelerde göreceğiz.
Bakın bu odanın en önemli, bu eksi ödediğiniz evin en önemli odası burası. Yer çok güzel döşenmiş. Duvarda hikayeleri anlatan resimler var. Aslında çok da basit başlıyor hikayeler. Çocuğuna kitap okunması, işte müzik çalınması, evin hanımının işte pasta servis etmesi gibi. Bakın burada işte çocuğa hikayelerini okuması. Bu en baştaki Yunan hizmetli kadın köle. Bunlar eğitimleri bunlar veriyor. Yunan etkisi tabi o dönemde sanatta özellikle Romalıları etkilemiş ve birçok eserde Yunanların şeyini görüyoruz, çizgilerini görüyoruz. Burası bir hamam. Bu da hamamın taşıyıcıları. Her birinin ayrı bir şey var. Bu yine ölenlerden birinin ayaktaki çarık izleri ve tunik izleri sırtındaki. Yine tipik ayağı kendine doğru çekmiş, öne eğilmiş elleri. Bu oturur pozisyonda ölmüş. Bu çok meşhurdur, anlatılır ve resimde çok sergilenir. Yüzünü kapatmış ellerini bu şekilde kalmış. Yine dediğim gibi tuniği üzerinde olup bu şekilde yatıp ölen. Bakın bu kolundakiler tunik izleri, yine gövdesindekiler kendi tuniği üzerindeki kumaş parçaları. Onlar kalmış üzerinde. Tabii onlar da yıllar içinde çürüyüp gittiğinde kalan boşluğu da alçıyla doldurunca bu tarz görüntüler çıkıyor. Çok keyifli. Mermer çok kullanılmıyor. Sadece meydandaki bazilikada ve tapınaklarda mermer kullanılmış. Bunlar da yine tapınaklara ait yerler. Çok dediğim gibi taş ağırlıklı bir şehir Pompei. Bu duvarda kalan yazılar, o dönemden kalan orijinal yazılar. Ve burada da amfiteyatronun olduğu bölge yukarıdan görüyorsunuz. Sol tarafta amfiteyatro var, çok güzel. Yine aşağıda dükkanların olduğu küçük bölmeler var. Bu da çıkıştaki yine orada kalanlar. Bu da ben. Pompei'den selamlar. Ben kaçtım.